Rahmetli babamla Kaya hep bilye oynarlardı. Sonra işte Kaya böyle oyunları hep benimle oynamak zorunda kaldı.
Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Uzak Şehrin yeni bölümünde büyük olay. Evet, Kaya hapse girdi. Bundan sonra olacaklar aslında daha bir önemli. Çünkü Ecmel hapiste yeğeni Kaya'yı rahat bırakmayacak, her türlü pisliği yapacaktır. Ayrıca Ecmel'den Zerrin'e kötü bir sürpriz gelebilir. Muhtemelen Ecmel, Sedat'ın babası Mahmut Nalhanoğlu'yla anlaşıp Zerrin'le Sedat'ı evlendirmeye çalışacaktır. Yani kısaca Ecmel düşmanla işbirliği yapıp Cihan'ın üzerine gidecektir. Tabii Sedat şayet ölmezse. Çünkü ağır yaralandığı için ölme ihtimali de var. Ancak biz ölmeyeceği üzerinden düşünecek olursak Zerrin ve Sedat'ın evlendirilme ihtimali yüksek. Diğer yandan yeni bölümde Şahin ve Nare yan yana geliyorlar. Lakin Nare bir anda baygınlık geçiriyor. Tabii onların imdadına muhtemelen Alya yetişiyor. Nare'nin bebeğiyle ilgili kötü gelişme yaşanabilir. Yani belki de Nare bebeğini düşürüyor olabilir. Tabii biz fragman üzerinden bir tahminde bulunuyoruz. Gerçekte durum belki de bambaşka. Ne olduğunu bölümü izleyip görmüş olacağız. Bu arada Alya yavaş yavaş Cihan'a karşı ılımlı davranmaya başlayacak kanaatimce. Çünkü Cihan'ın ne tür zorluklarla mücadele ettiğini Alya da görmeye başladı. Ayrıca Cihan her seferinde annesinin önünde set oluşturup Alya'yı kurtarıyor. İyi niyetini fazlasıyla gösteriyor. Artık sıra Alya'da. Öte yandan Alya yeni bölümde Zeynep'i ölümden kurtarıyor. Muhtemelen Zeynep Albora konağından kaçmaya çalışırken Sadakat'in adamları ona engel olmaya çalışıyorlar. Alya da araya girip onu kurtarıyor. İkinci bir ihtimal daha var tabi. O da kızın babası Zeynep'e silah çekip konakta kalmaya zorluyor olabilir. Bakalım hem Cihan hem de Alya Zeynep meselesini nasıl çözecekler? Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.